İç mekanların hava kalitesi dışarıya göre beş ila on kat daha kirli olabilir. Her gün mikroskobik alerjenleri, mikropları ve zararlı bakterileri soluyorsunuz. Nihayet hava kirliliğine karşı doğal bir çözüm var. Purello Hava Temizleyici. Evinizdeki veya ofisinizdeki havayı su kullanarak etkili bir şekilde yıkayan ideal boyutta bir ürün. Aynı doğanın dışarıdaki havayı temizlemek için kullandığı su gibi. Purello ile artık evinizin içinde temiz ve sağlıklı havanın tadını çıkarabilirsiniz. Purello, sağlık açısından faydaları olan negatif iyonlar yayarak toz, sigara dumanı, evcil hayvan tüyü, polen ve bakterilerin yok edilmesine yardımcı oluyor. Alerji ve astım hastaları için harika bir cihaz. Purello, havayı doğal bir şekilde suyla yıkar ve ozon içermez. Purello, dört farklı kokusuyla tazelediği her odanın havasını spa benzeri bir ortama dönüştürür. Daha temiz ve sağlıklı bir ev için Purello.